Arkadaşlar herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Bubble Gum Simulator oynuyoruz. Oyunda biraz geliştim maalesef. Bir tane efsanevi pet bile çıkarttım. Hatta şöyle göstereyim. Şurada 230 Robux'a alınan pet üstteki bir tane yumurtadan çıkabiliyor. O yüzden sakın Robux'unuzu harcamayın. Maalesef video kayıt programımla alakalı sıkıntıdan dolayı iki bölüm çekemedim. O yüzden bunun çıktığı bölümü eğer yakalayabilirsem, yani orası bozulmadıysa bunun çıktığı bölümü sizle paylaşacağım. Maalesef kayıt programının hatasından dolayı buradan başlayacağız. Şöyle ben bir tane daha sandık açtım bu petleri yaptıktan sonra. Ve şu anda 2 milyona yakın altınım var. Hatta şöyle bir tane de elmas sandığı gelecekti. Bakalım gelmiş mi? Evet, 7 saniye sonra geliyor. Şuradaki elmasları toplaya koyalım biz de. Gördüğünüz gibi geldi. Şöyle alıyorum. Ve 2.33 milyon elmasımız geldi. Toplamda 2.8 milyon oldu. Bunlarla beraber siz de bu videoda bol bol yumurta açacağız. Altınla açılabilen yumurtamız burası. Burada şu efsanevi çıkartmaya çalışacağız. Bakalım çıkacak mı? Hadi başlayalım. Ve evet, çıkarttık. Biraz kolay oldu. Zaten %2 şansı vardı. Bakıyorum. Oo, 60, 215 ve 115. Yani bunun kadar iyi değil. Zaten bu daha zor çıkıyor ama bu da gene şunlardan iyi bir pet arkadaşlar. Şöyle takalım. Tipine bakalım. Oo, zümrüt golemi. Bayağı şık. Güzel duruyor bu arada. Bu yürüyen bir pet. Diğer efsanevisi uçan bir petmiş. Bundan biraz daha çıkartmayı denesek mi acaba? Şuradaki peti de bulmaya çalışalım. Ondan sonra bu yumurtayı bırakalım bence. Çünkü bir yandan da ben koleksiyon kitabı gibi bir şey var burada. İndeks kitabı. Buradaki yumurtaların hepsini tamamladığınızda burada bir tane pet veriyor. Ben bu peti almak istediğim için tüm petleri bulmaya çalışacağım. Bakalım neler olacak. Mesela bakın şu efsanenin çıktığı petteki tüm her şeyi bulduğum için bu tamamlanmış sayıyor. Buradakini de tamamlayalım. Bir de şu yanındaki yumurta varmış. Bu da ucuz. Bunu da tamamlarız birazdan. Efsanevi çıkmıyor ondan ama yine de tamamlayalım. Evet, buradaki peti tamamlamış olduk. Şuna geçelim. Hemen buradakileri de tamamlayacağımızı düşünüyorum. 3 tanesi tamamlandı bile. Oo, shiny çıktı. Çok güzel.
Piggy. Domuz çıktı. Frost Deer. Ve Ice Dragon'umuz da çıktı. Bu peti de, bu yumurtayı da tamamlamış olduk. Buradaki tüm yumurtalarımızı tamamladık gördüğünüz gibi. Şimdi sizlerle beraber ikinci kattaki yumurtalara gireceğiz. Bu arada kalan altınımızla da şuradan daha fazla kapasite alabilir miyiz? Şunu alabiliyoruz. Ne kadar veriyor? O 75.000 veriyor. Bunu alalım. Bir de tat almaya çalışalım. Ne kadar veriyorsun hocam bize? Plazma 620, bunu alalım. 180 artı bubble veriyor. Tek şişirmede artık 870 şişiriyoruz. Devasa bir balonumuz oldu gördüğünüz gibi. Evet, bu yumurtayı bitirdik. Ama diğer yumurtalara geçmeyi düşünmüyorum. Çünkü eğer şu petten 5 tane yapabilirsek bence gayet güçlü bir takımımız olacak. Bu yüzden bu petten 5 tane yapmaya çalışacağım. Siz de hızlandırılmış çekimde izleyebilirsiniz. O zaman hadi başlayalım bakalım. Ve bu arada hızlandıralım burasını. Tek de direkt çıkarttık bir tane daha. Aşırı güzel oldu. Hemen Ametist Dragon'umuzun yerine takalım. Bu arada Shiny'si ne kadar güçlüymüş. Güçsüzmüş maalesef. Ve gördüğünüz gibi 2 tane Inferno Dragon, bir tane Emerald Golem'imiz var. Devam edelim açmaya. Ve arkadaşlar bir tane daha çıkartmış olduk. Ama maalesef inventory'in doldu diye başka açtırmadı. 160 inventör kapasitemiz varmış. Şöyle işimize yaramayanları silelim. Şunları shine yapalım. Başka shine yapabildiğimiz var mıymış? Şunları yapalım.
O bunları yapalım. Bunları yapalım. Tamam. Şurada şöyle bir iskelet kafası diye bir şey var. Buna bastığınızda arkadaşlar efsaneviler hariç her şeyi siliyormuş. Ben efsaneviler hariç bir de şunu silmesini istemediğim için bunu kilitliyorum. Ve buradan basıyorum direkt efsaneviler ve kilitli olanlar hariç her şeyi siliyor. Bu şekilde de inventörümüzü boşalttığımıza göre iki tane kaldı son. İki taneyi daha bulduktan sonra devam edelim. Direkt bir tane daha çıktı bu arada. Çok şanslıyız. <laughs> Son bir tane kaldı. Evet, sonuncu da çıkarttık arkadaşlar. Şöyle geri çekileyim. Buradan da sonuncuyu şöyle bunu çıkartalım. Bunu çıkartalım. Şu ikisini de taktıktan sonra, bu arada bunu shiny yaptığımızı düşünsenize. Üf, 5 tane shiny Inferno Dragon. Bayağı güzel olur. Ve görüyorsunuz takımımızı. Efsane güzel bir şey oldu. Yerden bir tane alıyorum, 67.000 altın geliyor. Şunu alayım mesela. 29.000, 30.000 geliyor. Çok güzel. Buradan da bir şey tamamlamışız bu arada. 5 tane legendary çatlat görevini tamamlamışız. Ve siz efsane çıkarttığınızda bu şekilde sohbet bölümünde yazıyor. Aşırı hoş bir şey değil mi? Bunun çıkma oranı %0.6'ymış. Bugün sunucularda 2 kat şans bonusu olduğu için 1.2'ye çıkmış. Burada da gözüküyor o yüzden.
Yani bayağı işimize yaradı ve 5 tane Inferno Dragon'umuz oldu. Bir sonraki bölümde bu sandığı fulllemeye çalışacağız. Yani bu yumurtayı fulllemeye çalışacağız. Bu arada görünüşleri çok hoş değil mi ya? Bayağı güzel tasarlamış adamlar. Bir sonraki bölümde dediğim gibi bu yumurtayı fulllemeye çalışacağız. Her bölümde bu şekilde yumurta fullleye fulleye gitmeyi düşünüyorum. Bu arada bu kadar elmasımız varken bir de bu kadar efsanevi çıkarttık. Bayağı güçlü diyoruz ama biraz araştırdım. Oyun şu anda bayağı bir oyunu güncellemiş. Yani eski bir oyun. O yüzden bu petler artık değersiz geliyor diğer oyuncuların gözünde. Şurada gördüğünüz gibi bakın. Değişik değişik kocaman petler var. İnsanlar full burada dolaşıyor. Mesela 450 bin bunun fiyatı. Şurada şunun çıkma şansına bakın. Bunlardan çıkartıp çıkartıp daha güçlü bir takım yapıyorlar. Yani şuradaki şu bile onlar bizim için şu anda bayağı güçlü bir pet olabilir. O yüzden bundan 3 tane açacağım. Hatta bundan mı açayım, bundan mı açayım? Şu daha güçlüdür bence. O yüzden bundan açayım diyorum. Sadece 3 tane açacağım bu arada. Daha fazla açmayacağım. Açalım bakalım ne çıkıyormuş. Evet, bir tane epik çıkarttık. %4 şanslı epik çıkarttık. Güçlerine bakıyorum. Oha, direkt 1400, 3000, 2800'e çıktı. Biz bunları boşuna yaptık o zaman. Ciddi diyorum, boşuna yaptık yani. Bir tane şundan çıkarttık. Gücüne bak. Oha! En dandikleri bile inanılmaz güçlü bundan. O yüzden Inferno Dragonlarımıza <laughs> erken veda ediyoruz maalesef. Bunları takacağım. Yani maalesef bunları takacağım. O zaman bunlarla beraber ben biraz daha kasılıp biriktireyim. Ondan sonra bu petleri açmaya çalışalım. Bunları açarsak çünkü daha güçlü, güzel olabilir. Hatta buna da paramız yetiyor. 3 tane de bundan açalım. Bakalım ne çıkacak. Rare çıkartabildik en fazla. Bunun gücüne bakalım. Oha bu arada. Yani Inferno Dragon'lar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Şunları takalım. Şuna bakar mısınız? 985 falan diyor. Bayağı güçlü bir <laughs> takımımız oldu. Yani görünüşleri inanılmaz dandik bence şu anda. Tatlılar. Evet ama yani Inferno Dragon gibi parıldamıyorlar, şey yapmıyorlar falan. Ama güçleri daha güçlü. Enteresan. Bakalım ilk sandığımız eğer dolduysa onu alalım. Bakalım ne kadar veriyormuş. Onu da beraber görmüş olalım. Şuna bakalım. Evet, dolmuş bu. Bakalım ne kadar altın verecek. Oho, 35 milyon altın verdi.
Tamam, o zaman ben bir sonraki videoya biraz elmas biriktireyim. Sizlerle beraber bol bol o petlerden açalım. O zaman bugünkü bölümümüz bu kadar. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalıma abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.